İzleyenler, bu dilimde çocuk ve genç psikiyatristi doçent doktor Veysi Çeri bizimle. Veysi Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Tek tek sizin kontrol etmeniz mümkün değil yani. Her ne kadar başta bir sürü bana söz geliyor. Bakın hani derler ya, Nasrettin Hoca dijital medya kullanımına bağlı çocuklarda görebildiğimiz sorunlar.
Arkadaşlar, Roblox'un kapandı. İnsanlar hep e, sevgili yapar. E, odaya geçerler falan. Şimdi ilk e, kanalımızı gösteriyorum.
Olur olur dedim. Hadi çabuk gel. Diğer çocuk duştan çıkmadan sevgilisini yer.
Arkadaşlar böyle yaparak şey yapmaya çalışıyorlar.
<laughs> Aa bir dakika, benim oda arkadaşım yok.
E, komiklik yapmaya çalışıyorlar.
Şöyle çaktırmadan yanına uzandım. Yatsana diyor. Yok aşkım böyle iyi dedim ben de. Ya niye?
Bakın böyle yapıyorlar.
Daha erkeksi duruyor dedim. Bu arada bence gerçekten daha iyi duruyor.
İkinci kanalımıza geçiyoruz.
Foto diyor.
Bahane buluruz herhalde ya.
Şimdi bu ne?
Gelmez diye düşünüyorum ama.
Böyle sevgilim aldatılmış falan.
Falan gelsin sonra benim.
Çalışan gibi davranırım ben, merak etmeyin.
Ben de çok gıcık oluyorum. Böyle sevgilim
Çalışan gibi davran.
Ya bence telaş etmeyin yani, niye gelsin ki?
aldatıldı. Okulda sevgilim başkasıyla şey yapıyor falan diyor.
Yani bir olmaz.
Belli
Şimdi arkadaşlar üçüncü kanalımıza geçiyoruz.
Bir saniye, gelirse diye ben bir şey bulayım ya.
Üçüncü kanalımız Peter Roblox. Görmüş olduğunuz yüzlere bakın. Burada ne alaka bu? Videoyu açıyorum. Bu ne alaka şimdi? Evleniyorlar. Bu ne alaka?
Hmm.
Dördüncü kanalımız geliyor.
Hmm.
Arkadaşlar dördüncü kanalımız hangi kanal? Baksanıza, korkunç palyaço peşimizde, Especial Penny falan yazıyor. Şimdi bunu da açıyorum.
Ay Kübra, palyaçolardan korkar mısın?
Eski videolarına
Evet, hem de çok.
Iy, çok rahatsız edici.
baktığınızda daha da şey görebilirsiniz.
Ay! Iı, bu nereye doğru gidip geliyor?
Ee, e, şey
Tamam. Aa, ben yırttım. Gelebiliyor musunuz? Bizimkiler nereye gitti ya?
böyle oldu zaten çok şey belli.
Dövüyor bizi, dövüyor. Kanka dövdürtmeyin kendinizi ya. Dövebilirsiniz onu.
Beşinci kanalımız.
Aa, bal
Beşinci kanalımız gelmiyor. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.